Merhaba arkadaşlar, bugün Happy Wheels'tan karşınızdayız. Evet, daha yeni başlıyoruz oyunu. Ee, daha yeni yükledim. Hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Deneyelim bakalım, oynayalım. Güzel olduğunu söylüyorlar. Evet. Pokemon Training. Pokemon kaçıyor. Evet arkadaşlar. Gidelim. Teker kırıldı ya. Patladı. Biz de tek teker gideriz. Yeniden başlayalım. Pokemon gari kaçıyor. Şu arada duralım. Geri gel, geri gel. Bu sefer başardık galiba. Evet. Hayır. Şurada da kurtulduk. Kapıyı da açtık. Evet. O ne ya öyle? Jingle bungle. Ha, geri geri mi gideceğiz? O neydi kız? Aha, kafası koptu. Tövbe tövbe ya. Bir daha başlayalım. Bu son kez. Başka bölüme geçeriz. Şunu mu vuracağız? Ne yapacağız? İki saat şey olmadı. Bu son. Sonra başka bölüme geçelim. Evet. Aha. Çocuk gitti. Çocuk gitti. Biz de gidelim. Jungle Pungle. Oh, vuramadı. Evet. Yavaş yavaş. Yavaş. Bu oyunu çok zormuş. Başka bölüme geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeğenlerim var. Biraz ses çıkartabiliyorlar. O yüzden özür dilerim. Şimdi bu bölüm A V M herhalde ya. Evet. Onun gibi bir şey. A V M'ye gidiyoruz. Treni mi takip edeceğiz?
Ne yapacağız orada ya? <clears throat> El kırıldı. Trene bindik. Uhu, trenden çıkabildik. İnşallah trenden çıkmayacağız. Evet. Victory ilk kazanmam arkadaşlar. Evet. Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim. Teşekkürler izlediğiniz için.